Ve sırada Türk tıp dünyasının göğsünü kabartan bir ödülün haberi var. Acıbadem Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Hasan Tanyeri, her yıl düzenlenen Amerika Kulak Burun Boğaz Akademisi Baş ve Boyun Cerrahisi toplantısında Onur Ödülü aldı. Biz de Hasan Tanyeri'yi tebrik ediyoruz ve ayrıntıları getiriyoruz ekranlarınıza.
Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen haber göğsümüzü kabarttı. Acıbadem Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Hasan Tanyeri her yıl düzenlenen Amerikan Kulak Burun Boğaz Akademisi Baş ve Boyun Cerrahisi toplantısında Onur Ödülü kazandı. Profesör Tanyeri bu ödülü kazanmaktan dolayı gururluydu.
Beni yıllardır buraya düzenli yaptığım katkılardan ötürü bu akademinin bu yılki Onur ödülüne layık gördüler. Dolayısıyla o açıdan çok sevinçliyim.
Bu yıl 9-12 Eylül tarihleri arasında yapılacak olan kongrede dünyanın önde gelen kulak burun boğaz uzmanları bir araya geliyor. Profesör Tanyeri ödülün Türk tıp dünyası için çok önemli olduğunu vurguladı.
Bu konferanslar yılda bir kere yapılan Amerikan Kulak Burun Boğaz Akademisi'nin geniş katılımlı internasyonel üyelerine açık bir konferansı. Oldukça yoğun bir katılım oluyor. Burada dünyanın her tarafından kulak burun boğaz doktorları birbirleriyle etkileşimde bulunarak birçok yeni şeyler öğreniyorlar.